Sizinle beraber YouTube videosu seçiyoruz. Uzun zamandır çekmiyordum. Şimdi yeniden geldim. Ee, umarım Brawl Stars'ta hatırladığınızda on yedi karakter yapmıştı. Şu anda karakterleri sayıyoruz. Bu, bu kadar vardı. on yedi karakter, elli dört karakter daha yapmamız lazım arkadaşlar. Neyse. Yanımda bugün kim var tahmin edin. Eymen var. Arkadaşlar şu anda
Ben oyum benimki.
kutu açma şampiyonluğu yapacaktık. Yapamadık. Ee, zamanımız yoktu. Ama e, öbür bölümde yapacağız. Eğer Brawl Stars'ın devamını istiyorsanız like atın. elli bin abone, yani elli bin like. Ee, abone olmayı unutmayın. Butonları kırın. Yumruk atın arkadaşlar. Eğer abone olursanız size kalpler gelecek. Ee, neyse. Şimdi boss'a haritasına gireceğiz. O yüzden karakter seçmemiz lazım. Arkadaşlar. Şu anda Eymen'le sizi konuşturayım. Eymen.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bakın ne diyor size. Umarım arkadaşlar bu arada e,
Dur arkadaşlar. Abim doğru söylüyor.
Watch out, here I come. Watch out, here I come.
Like atın. Like atın. Butonları kırın. Zil butonu da kırın. Yumruk atın hatta zil butonu.
hadi başlıyoruz.
Brawn and beauty.
Arkadaşlar başlayacağız. Eymen'i bekliyoruz şu anda iki saat. Hazırlandık ve başlıyoruz.
Oyuncu arattı.
Arkadaşlar
Watch out, here I come.
evet, şu anda gidiyoruz. Boss burada. Arkadaşlar sıkıyoruz. Biz öl- ben öldüm. Geri doğmadım. Eymen uzaktan sıksan sevinirim. Arkadaşlar çok güçlü bir karakter seçmişiz. Sık Eymen kaçtık kaç.
Brawn and
Ben öldüm.
No way!
Check out my gun.
Arkadaşlar şu anda çok kötü bir şey oluyor. Çatışma oluyor ve ben yine öldüm. Eymen kaçıyor her zamanki gibi. Arkadaşlar
Ya takım arkadaşımı yok ediyor.
ben de geliyorum. üç, iki, bir, sıfır. Geldim.
Watch out. Here I come.
Eymen sen şu küçükleri halletsen iyi olur mu? De ben de. Bizi bizi izleyen
My mommy.
bizi izleyen dostlara selam arkadaşlar. Ee, isimleri sayıyorum. Hüseyin Çınar, Atadeniz, ee, sonra
Time for trouble.
Neziha, Orhan, Samet, Eylem,
Have mercy.
Emir, Metin. Bunlar sıkı ta sıkı takipçilerimiz arkadaşlar. Bu arada yorum göndermeyi, ha, hatta hangi Eymen mi ben mi daha iyi oynuyoruz? Eymen oynuyorsa yorumlara iki, ben oynuyorsam yorumlara bir yazın arkadaşlar.
Too pretty for pain. Not the face.
Arkadaşlar şu anda çok kötü durumdayız. Boş bu tarafa doğru geliyor. Şu anda arkadaşlar ultim geldi. Ultimi sıktım.
Check out my gun.
Robot ölmek üzere.
I'm too pretty.
Hadi. Hadi gençler. Hadi. Kaç Eymen.
Bir tane
Arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar.
Here I come.
Gidiyorum. Bu mermilerim de olsun. Heh. Şimdi sen görürsün.
Şöyle ortasından sıktım. Arkadaşlar bence ben daha iyi oynuyorum. Çünkü Eymen çok kaçıyor. Ben hemen dalıyorum. Arkadaşlar yorumlara bir yazın ve beni tebrik edin. Eymen de güzel oynuyor. Kaçarak savaşıyor. Şu anda dört can, üç canım kaldı benim. Kaçak. Hayır, yine öldüm. Şu anda Eymen de öldü, ben de öldüm. Bir kişi kaldı, bir kişinin tamam. Eymen de öldü, benim dokuz saniye var, sekiz, yedi, altı, beş. Öyle gidecek. Doğmak üzereyim. Tamam. Yendik. Kazandık.
Tabii.
Selfie time.
Birinci görevi tamamladık. yüz puan geldi.
Time for trouble.
Arkadaşlar şu anda dediğim gibi diğer level şey yapabiliriz. Kutu açma şeyi. Onun için dediğim gibi abone olun, like atın, zil tuşuna basın. Şöyle hazırlı.
Watch out, here I come.
Bir de beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu anda başlayacağız. Eymen'i bekliyoruz. Hala gidemedi. Şu anda bekliyoruz Eymen'i.
Ben Nita'yı seçeceğim. Bekleyin.
Bir şey söyle. Arkadaşlar Eymen sizle konuşmak istemiyor. Arkadaşlar eğer benimle girmek istiyorsanız size kodumu gönderebilirim.
Time for trouble.
Ve o kodu yazın, bana istek gönderin. Ya da siz bana kod gönderin yorumlardan. Arkadaşlar her zamanki gibi boss bana takıldı.
Selfie time.
Şu anda buz gönderdi birisi. Ultiyi şimdi kullanmak zarar. Devin arkasından sıksam
Bullet storm.
öleceğim sanırım. Yine buz geldi. Şu dondurmacı çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Eymen hala ölmedi.
Hayır, dondurmacı Lu.
Lu çok güzel. Onun müzikçisi de var. Şu anda yine doğdum. Ben doğduysam dalarım. Hiç beklemem. Şu anda canı altmış altı.
Sıkın. Sıkın hadi, bir yapmamız lazım. Şu anda arkadaşlar zorluk zordayız. Normallik bitti. Zorluk zora geçti. Şu anda tek Lou'nun kaçması lazım ve ben doğdum. Hop. Eymen orada. Şuradan sıkalım. Şimdi roket gönderecek galiba.
Check out my gun.
Şu anda sıkıyorum arkadaşlar. Ve roket gönderdi. Olamaz, olamaz, ölüyorum. Küçükler bize ve olamaz, ölüyorum. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar sıkıyorlar. Arkadaşlar kim kazanacak derken bu ölme ne olur. Ölürsen şimdi biter. Hayır, Lu öldü. Kaybettik arkadaşlar yine. Arkadaşlar
Watch out, here I come.
burada bitiriyorum.
Hayır bitirmeyelim. Bir tur daha oynayalım.
Bir tur daha oynayalım. Ondan knockout'ta oynayalım bakalım.
Hayır knockout olmasın. Tek hesapla.
Hatta şuna girelim arkadaşlar. Stars bakalım. Brawl'un ilk knockout'ta oynuyormuşuz. Savaş topuna, soygun, sıcak bölge, elmas kapmaca. Güzel. Oynarım ben. Şu anda gir dur. Karakter seçeyim. Şu anda buzla oynamak istiyorum.
Don't mess with the whistle. Another day, another life saved.
Hadi hemen. Bir şey de oynayacaksan hızlı ol. Aksesuarlardan yedek şam şamandıra. Bu nasıl bir şeymiş? Peki hmm, bundan bir tane var. Bunu seç. Aksesuarlarından güçlü torpido. Bu keskin gözler. Hangisini seçsem?
Keşke.
Güçlü torpido, keskin gözleri seçelim. Eşyalardan kalkan var.
Bu var. Seviye hasar. Seviye sağlık. Ben seviye kalkanı seçeceğim. Eşyalardan kalkan seçeceğim. Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. Girdik. Şu anda arkadaşlar ikinci oyunumuzu oynayacağız. Buzla oynamak birazcık zor olabilir. Ama yine de bu oyun için biraz zor. Ama ben yaparım. Edgar'ı alabilir miyim? Hayır, alamadım. Frank, Frank öldürürsem kaç. Arkadaşlar şu anda çok kötü durumdayız arkadaşlar. Şu anda vallahi ölebiliriz. Arkadaşlar kaybettik dediğim gibi. Oyuncularım kötüydü. Şu anda Edgar'a gıcık olmuştum ben. Edgar'ı almak istiyorum. İkimiz birlikte öldük. Oo, güzeldi. Ama bu karakterden kaçamazsın. Hayır, hayır öleceksin. Hızlandırma almış. Frank. Frank alır. Frank, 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 Frank. Hadi. Yes. Bu turu biz kazandık. Üçüncü turda oynamak zorundayız arkadaşlar. Çünkü bir biz kazanınca oyn- oynamak zorunda kalıyoruz. Şu anda almam lazım bu oyunu. Niye halatı göndermedi bilmiyorum. Şu Edgar yine beni aldı. Edgar'ı öldürmek istiyorum. Keşke Frank bizde olsaydı da. Frank herkes de var, tek bizde yok. Neyse. Bakın arkadaşlar Frank'e. Dev Frank. Şu anda hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Şu. Neyse. Başarıyoruz arkadaşlar şu an. İnşallah başarırız. Hayır. Turu kaybettim. Maç bitti. Bir tane çarpı aldık. Olamaz. Neyse bu turu da bu turu da kaybettiğimize göre kapatıyorum. Arkadaşlar. Bye bye diliyorum ve hepinize görüşürüz.
Abi neden bunu oynattın bana?
Bye bye.
Bir tane, bir tane kaldı bende.